Doğduğumuz andan itibaren kendimizi ifade etmeye çalışırız. Üzülür, ağlar, sevinir, güler. Düşünür. Düşünür, hayal eder. Düşünür, resmeder. Düşünür, tasarlar.
James Webb. Back to the birth of the universe.
Düşündükçe ifade etme ihtiyacı duyar. İfade edebildiğimiz ölçüde düşünürüz. Düşünür, araştırır, düşünür, geliştirir, düşünür, yazar, düşünür, besteler, düşündükçe sınırları aşar, başka türlü bir dünya ihtimali ortaya çıkarırız. Düşünür, özgürleşir, düşünür, ifade ederiz.
I have a dream today.
İfade eder, konuşur, ifade eder, soru sorar. İfade ettikçe farklı görüşler ortaya çıkar, zenginleşiriz. İfade ettikçe haklarımızı savunur, hak ihlallerinin önüne geçeriz. En temel insanlık hakkı, düşünmek ve düşündüklerimizi ifade edebilmek. Anayasa madde yirmi dört. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hak, herhangi bir resmi makamın müdahalesi ve devlet sınırları söz konusu olmaksızın kanaatini anlatma, haber ve fikir alma ve verme özgürlüklerini kapsar.